Amınake. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG serimizden devam edeceğiz. Bundan sonra arkadaşlar videolara Aminake diye başlayacağım. Bunu size söyleyeyim. Haritamız Livik. Hemen başlayalım. Saçımda öyle bir kepek var ki. Yemin ederim tüm kepeklerimi şu telefona döksem yemin ederim ki öyle bir karışık olur ki. Anlatamam. Şu an kepeklerimi dökmeye çalışıyorum. Kepekler dondu mu bir de şu kafada şişlikler oluyor böyle. O şişlikler kırılıyor. Ben onu kırmayı çok seviyorum. Sonra kanıyor 2 saat. Onu kırmak çok zevkli oluyor. Bak şu an kırıyorum mesela.
Good luck, mates.
Kır kır kır. Amına kodum. Neyse kepek dökmeye devam edeyim.
It is showtime.
Ben büyüdüğümde çok kepeğim olacak galiba.
Let's fight together.
Bırak ortanı mahallene gel gele.
It is showtime.
Gel gelin amına. Hepsi bir aradalar, bekliyorlar seni. İstiyorsan gel gör yanlarına. Arkadaşlar İzmir'de yangın çıktı. Ben İzmir'de yaşıyorum. Geçmiş olsun dileklerinizi vermeyi unutmayın. Harbi diyorum o, neydi? Yamanlar'da bir ormanda yangın çıkmış. Oradan da bakın. Kur'an kursundayken helikopterler gelip gidiyordu bayağı bir. Şimdi her zamanki yere atlayacağız. Tabii ki de şuraya işaretleyebiliyor muyum? 800 metreden nasıl uzun olur ya? Şimdi işaretleyebilirim. İşaretleyemiyorum amına kodum. Aa! Şöyle bak. Sibirya kabartmanı analizi siker. Bırak ortamı mahallene gel geri. Arkadaşlar bu arada zaman geçtikçe şey yapacağım. PUBG'de challenge'lar yapacağım. Hani şöyle mesela bot loot'uyla win alma. Hani kendi ilk bulduğumuz silahla win alma. Bunun gibi. Yo my baby. Amına koyayım ya. Ananı sikeyim ya, bu ne? Daha silah bulamadan öldük amına koyayım. Bu ne ya? Bu ne ya? 2 numara koş. 2
Watch out! Thank you.
Şurada kit basalım arkadaşlar. Kit önemli. Canlanma kartımız var. Bunu koruyalım. 17 kişi var. Bayağı bir adam var. M4 mü? Ne diyorsun? Bırak ortamı, mahallene gel geri. Ananı sikim, adam sandım iki numarayı. Bak arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim bak. Bu telefon 45 FPS mi 60 FPS mi ne? Bir TikTok'a giriyorum, tamam mı? TikTok'ta bir tane canlı yayın görüyorum. Adam kaç FPS'te hatırlamıyorum, bilmiyorum ama adam, tamam mı? Telefonda şöyle öyle bir geziyor ki vallahi sessiz sedasız sanki oyunu gerçek hayatta yaşıyor. Ben size öyle diyeyim. Hiç kasmıyor. Yükselelim. Hadi. Bırak ortamı, mahallene gel geriye. Burada adam var. Gerçek diyorum. Helikopterler uçuyor ya. Şimdi burada ne var? Pompalı var, avuk var. Avuk, avuk, avuk. Fok balığı amına. My baby, my baby. You're my baby, see you see me. Bırak ortamı, mahallene gel geriye. Ya şu hep mahallene gel geri diyorum ya, canım sıkılıyorum ben. Oğlum başka oyun söyleyin artık, sıkıldım. Ananı sikim, adam var. Bir mermi değdirseydim bari ya. Çok kasıyor, ben bu yüzden oynayamıyorum bak. Harita Nusa olunca böyle olmuyor. Çünkü Nusa'da böyle bir yer yok. Ya Erancılı ya şey Livik. Aşağıya doğru gidem. Gidem ne amına koyayım, gidelim. Boğazım ağrıyor ya. Of. Gıdıklanıp duruyorum. Ben size bir PUBG taktiği vereyim. Bak şuradaki adamı hep vurmalısınız.
Ben senin kafana şimdi motolof atmadım mı motolof? Ananı sikeyim, dur dur dur.
Awesome.
Amına ki. Bak sikerim seni, senin gibi telefonu bak bu kadar kasamaz kasamaz kasamaz. Sanki telefonun suni teneffüsü uyguluyorum amına koyayım. Telefon benim sallıyor artık, yeter, sikeceğim seni diyor. 7 dakika çöp oldu ya. Hatta şu amına kodumun misteğine. Adamlar orada rekor kırıyor amına koyayım. Barışçı'dan daha fazla kill alıyorlar. Baksana telefon nasıl kasıyor. Araba gidiyor oradan.
Awesome.
Ha, öldüm.
Thanks.
%70 öldüm.
Awesome. Awesome.
Awesome, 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 awesome. Ananı sikeyim. Sıkmayın göt. Ha pompalı. Araba var. Yarrağı yedik. Kaç. Yardır amına koyayım hadi.
Awesome.
Saman yeli tılgı tılgı eserken seher vakti bir güzele vuruldum.
Thanks.
Al dudaktan ince dişim, bu dünyada yok bir eşin, sever vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Aynalı kemer, ince bele bu can kurban, tatlı dile seher vakti bir güzele vuruldum. Neden bu kadar ciddisin? Bizim Kur'an kursunda bir tane çocuk var, onu çok iyi yapıyor Ege diye. O adam mumyalı mı lan? Ananı sikeyim, önümde. Amına kodumun götü, siktir git lan göt. Aa, dur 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 dur. Ama anlaşabiliriz aslında. Yani sen beni sevme, ben seni seveyim. Ben seni bu şekilde sevmek istiyorum. Bak sikerim, vallahi sikerim, çok kasıyor.
Ben seni sikerim dedim ama.
Awesome. Thanks.
Sikerim dedim, sikerim ama. Harbiden sikerim. Kit verin bana göt. Ha, aldım. Araba var, araba var, araba var. Kiti basayım da ne bok yerseniz yiyin artık. Bırak ortamı, mahallene gel geriye. Bak araba şurada. Haritaya bakın görün amına koyayım. Bak şurada. Dürbün var mı? 2x var. 2x dürbün mü amına koyayım? Sessiz sedasız gidiyorum. Bir araba bulmak için çabalıyorum. Araba bulursam müthiş olur. Müthiş lan. Şu ne lan? Şurada bir yer yanıyor. Şu ne? Bir yer yanıyor orada. Lan bu ne? Motormuş, Allah cezanı vermeye. Alan da bizden uzakta. Neyse alana gidelim. Abi mermi lazım bana ya. UMP mermisi. I know me sometime, sometime. No. Adam var. Evet, şu an öldüm. Şu an var ya %100 öldüm. Şu an adam aşağıda, ananı sikeyim göt. Amına koyayım. Öldüm, evet öldüm. Öldüm. Ananı sikeyim göt. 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 Sesini açayım. Sesi kapattım. Tamam.
Awesome.
Ben bu gidişle win alacağım.
Awesome.
Ben size söyleyeyim. Ben bu gidişle win alırım. Şuraya sis atmışlar. Aa gördüm.
Çık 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 çık. Şurada. Öldürmüşler. Ne sen baktın ne ardına ne ben. Hep aynı yollarda yürüdük. Sustu bu gece, karardı yine ay. Kaldı geriye cevapsız sorular. Ananı sikeyim. Araba buldum beyler, gelin.
Marked a vehicle.
Mark the vehicle. Anno de, anno de, anno de. Arkadaşlar oyun sonunda size ID'mi göstereceğim. Oradan isteyenler istek atabilir. Bak vallahi sikerim. Araba patlayacak be. İn in in. Ananı sikeyim ya. Öl öl öl, hile hile. Ya bu kadar kasamaz. Eskiden böyle kasmıyordu bu. Kitim yok amına koyayım. Gariban gariban kaldım. Ya beni sanki bilmiyorum değil mi senin o ağacın arkasında olduğunu?
Marked a location. Awesome.
Öl. Öleceğim mi? Öleceğim mi yoksa ben seni sikeyim mi? Yemin ederim alan küçücük kalmış. Ben şimdi alana gitsem alandaki adamlar beni vuracak. Adam akıllı bir yere saklanayım desem oraya gelip beni vuracaklar. Ben ne yapayım?
Marked a location.
Canlanma hakkım da yok. O da bitti. Öldük kaç kere. Şu sargıları bas artık. Şunlardan kit bakacağım. Kit lazım çünkü. Azıcık kişi kalmış ya. 4 kişi kalmış. Bizi de sayarsan. Tamam. Bunda güzel şeyler çıktı. Güzel güzel güzel. Şunun mermisini bir tazeleyelim. Şu anki hedefim alana gitmek. Alan geliyor canım. Şurada işaretledim bakın.
Adam var. Beyler adam var. Çok az kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bir almamıza vallahi çok az kaldı. Bitti. Ya bu kadar kolay arkadaşlar ya. Ben artık bir şey demeyeyim.
We are number one.
Biz bitirdik mi bitirdik. Bunu süreceğim. Benim bu. Çünkü ben aldım.
We are number one.
Bokumu yersin. İbo benim, İbo benim yaramı yesin. Evet çıktık. Bakalım ne kadar gelişmişiz. En son platindeydik galiba. Sıkma göt. Hadi iyisin. Çorba parası çıktı. Sana da eyvallah. Sana da ısmarlarım. Bir kere daha win alırsam, video çekersem. Bu kim? Oo Baba Pro 131. Namaz kılıyor galiba. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Kur'an'da böyle dua etmek günahmış. Böyle dua etmeyin. Namazda hani amcalar dua ediyor ya, onlar gibi dua edin. Dualarınız daha çok kabul oluyormuş. Ben de size söyleyeyim yani. Eğer dini bilginiz yüksek bir adamsanız böyle yapın. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ama şu reklamların gitmesi lazım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dahaki PUBG serisinde görüşürüz. Eğlenceli bir video çektik. Bir dahaki PUBG videosunda görüşürüz. PUBG serisini bitirmeyeceğim. Söyleyeceğim laflar şu an bitti. Bay bay.